Cam açmam lazım ya. Of. İçerisi çok havasız kaldı.
Adam yok abi.
Nasıl adam yok? Daha adam gelmesi için ben nereye atlayayım oğlum? Cidden yani.
Ar Arkamızdan iki kişi var abi.
Bomba attım onlara. Belki tutar niyetiyle attım.
Rushlayalım mı abi?
Bilmiyorum ki rushlayalım mı? Yok, rushlamayalım ben çünkü yelek bulmamışım. Yelek kask bulmamışım. Ama yelek kask bulduğum gibi diyebilirim sana ki hadi rushlayalım. Yelek buldum. Oradan şimdi bir kask da bulabilirsem.
Burada var, gel abi.
Dur. Geldiler. Hangarın üzerindeler. Sen ne alaka?
Abi benim binamda üç kişi var. Orada yani.
Aynı binadaydık da. Hani siktim seni. Gördüm. Oğlum lan!
Avram bir mermi al ya. Çık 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 çık. M dördü full. Tekrar aynı lootuna mı ineceğim?
Yanına gelmeyeyim mi abi?
Fark etmez. Nasıl istiyorsan. M yirmi dört var o işaretlediğim yerde. Alır mısın o? Sende var mıydı?
Alırım.
Tamam, işaretlediğim yere in direkt o zaman. Oraya in. Adamları nerede vurmuştum ben? Ha burada vurmuştum ya. Burada bir yere vurmuştum. O adamlar da işaretli. Orada adamlar harbi nerede vurmuştum? Unuttum ya.
Hah. Aldın mı?
Daha inmedim abi. Aldım.
Yok ya. Bir dakika oğlum, ben adamları nerede vurdum harbiden ya? Ciddi ciddi vur. Oo, sis var. Sis attılar. Abran şeyi gel al.
Abi.
Abran, abran loot alabilirsin.
Abi oynarım seninle, barrel buldum. Ama scope'um yok. Biraz beklersen.
İşaretlediğim yerde şey var, loot var, bir bak ona istiyorsan.
Tamam.
Araba buraya mı geliyor? Cover'da ol. Yok, buraya gelmiyor. Hemşerim sen sis attın da. Nereye attın o sisi? Yani niçin attın o kadar yakına o sisi? Bunun bence bir nedenleri olmalı.
Abi G otuz altı C bulursan söyle bana. Ben buldum.
Üf, şu üç seviye yeleği var ya, buluyor ki nasıl mutlu oluyorum ya. Ya orası sis attın da yani yalandan mı attın o sisi sen ya?
Lan oğlum sıkıştım. Az daha bir kaşık suda boğuluyordum ha.
Abi adrenalin basar mısın?
Var var var. Ey, ver ver ver. Adrenalin görevim var mıydı bakayım. Çorba paranı çıkar. Ama adrenalin basarım. Şu an büyük ihtiyaç. M yirmi dört. Tamam. Var zaten. Şey yapalım. Alan da öyle vurun vermiş ki. Evet. Önümde. Ha burada. Süpersin. Direkt sen safe'le. Enerji ister misin? Ha?
Olur abi.
Ha attım.
Of. Nereden attı ya o? Hayır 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 sakın. Şeyin içinde mi? Ananı bombayı attım kendime.
Abi en son kutunun arkasındaydı.
Ya bir yerden sıkıyorum onu ama zaten nereden sıktığını anlayamadım. Cam basıyorum.
Bak. Fişek buldum.
Dikkatli ol, iki kişi var.
Tamam.
Hangisi acaba öldürdüm? M iki yüzlüyü mü öldürdüm? Aynen M iki yüzlüyü.
Öldüler.
Tamam harikasın.
Fişeğim var.
Fişeğin veriyorsa patlatabilirsin bunu. Alan gelmeden. Ne veriyor? Fişek mi veriyor?
Veriyor.
Tamam patlat.
Evet.
Bu tarafa patlat biraz istiyorsan. Alana atmasın onu. Abi habura falan at onu.
Ne?
Hadi fişeği kafası o tarafa doğru bak. Ha, o tarafa doğru bak. Ha. Tamam süpersin. Ortalıkta şey yapmayalım fazla gözükmüyor, gözükmüyorum. Ben sis almam lazım ya.
Adamların hiçbirinde sis yok mu abi? Vallahi sen öldürdüğünde var mı acaba? Vurduğun hangisi? Bunda yok. Bunda alan bombası var. Alayım onu. İmdat kalkan fişeğini de aldım. İki tane imdat kalkan fişeğimiz oldu. Oo, oo, oo. Sokmayacağız onları buraya. Ha gördüm.
Info.
Atıyorum ama.
Abi yerimiz bizim kötü mü sanki?
Hayır. Gösterme gösterme. Açıksın. Onlar aşağı inecek.
Bir spreyi haşat ederim hepsine.
Neredeler ki? Ha bekle biraz insin.
İniyor.
Biraz insin. Az daha insin. Bir, iki, üç.
Bayıldı. Tamam çektim.
Yedi bir tane. Güzel yedi bu arada o.
Araba.
Tamam bize gene. Aa, drop'unu al, drop'unu. Drop'unu al, drop'unu al. Ben buraya bakıyorum. Drop'unu al sen.
Drop indi mi?
İnmiştir canım ya ne zamandan beri.
Drop nereye inmiş ya? Alacağım ama. Aman aman.
Tamam sıkıntı yok. Oradan bakıyor başka bir yerden vur onu bak. Ben buradan bu bana bana kesilmiş. Aynı yerde. Halen de aynı yerde. Bak başka bir yerden direkt headshot atacak bana. Bak ba- bana bana deniyor.
Geldim sana.
Bak bana deniyor bir yerden. Gördün mü? Bak.
Bay bay. Aldın mı drop'u?
Aldım.
Benim var ya, acilen yeleğe ihtiyacım var. Adam indi, adam indi, adam indi, adam indi.
Aa, adam indi. Öldüler.
Ben bir kişi öldürdüm sen.
Tamam, ben de arkadaşını vurdum.
Tamam süpersin.
Araba. Abi sık da.
Görmüyorum ki. Ah. Çok açıktayız Ali, çok açıktayız. Açığa alma. Ana evi alalım mı? Ana binayı.
Şurada biri var.
Ana binayı alalım bak açıktayız. Açık oynamaya başladık çok bak.
Alalım.
Ha burada biri mi var lan? Ana binayı bir alalım. Kafamız bir cover, bir cover'la oynayalım. Evi bir kontrol edelim.
Sen şurayı kolla.
Gördüm sağdan açılıyor bir tanesi. Ha burada. Alan geliyor. Gelecekler. Alan bombasını attım oraya. Ki oradan oradan gelemesinler, anladın mı? Biraz daha alana girmemiz lazım. Ama evin içinde alandayız. Orada or- orada dur.
Sağ taraf var. Bakıyorlar.
Aa gördüm. Gördün. Tane bitti o. Arka arkamız var.
Arkamız var.
Arkamız çok önemli.
Sen arkaya bir bak.
Of.
Abi benim tarafım bitti mi?
Bilmiyorum ki. Alan geliyor bu tarafa. Şu an alandayız.
Bitmedi.
Ben burayı kolluyorum.
Hadi şeye geçti ya. Neyse bunu saldım, yapacak bir şey yok.
Kaldı bak iki, iki, iki takım kaldı. Ali. Hangarı alalım mı lan?
Bir dakika candayım abi.
Solda biri atıyor oğlum. Kim lan o? Arkamız var mıydı ki hiç bilmiyorum ya. Hangarı alalım mı? Sen bir şey söyle bana.
Abi şu tarafta. Bilmiyorum abi.
Şu an öyle bir yere atladım ki alalım bence.
Alırsan alalım da.
Alırsak bir dahaki şeyi çok rahatlatıyoruz. Abi ağacın arkasından hemen atlayıp oraya gitmemiz lazım. Gel yanıma. Atla bu cover'a. Bir anda koşacağız hangarın arkasına, tamam mı? Bak bir anda. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Tamam. Hayır düşme, sakın düşme.
O yandı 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 o.
Tamam. Öldü mü komple?
Evet evet o öldü.
Komple öldü değil mi?
Evet.
Ha gördüm.
Şeyde bak. Çatıda çatıda.
Ha burada da bir tane var. Ha burada da bir tane var.
Şey hangarın çatısında.
Arkasına. Ben işaretledim, direkt arkasında bir adam var.
Ha buraya girdim. Tamam onlar buraya gelecek. Ali geri kaç. Ali geri kaç.
Tamam.
Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Hah. Geri kaç. Çok süper bir şey yaptım. Biraz daha geri kaç. Hasar yeme.
Bir kişi kaldı.
Solda. Solda dikkat et bak. Soldan gelir. Senin solundan. Tamam alan bizde zaten. Aynı yere geçiyorum.
Ayrı oynamayalım abi.
Tamam ben bu tarafa aldım ki buradan gelmez. Geliyor sana doğru.
Burada abi, burada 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 burada.
Canı çok az. Yes! Canı çok azdı onun.
Bir canı vardı. Bir canı vardı.
Arka planı kollarım dedi. Arkanı kollarım dedi arkadaş. Kaç kill?
Tamam. Altı.
Bravo. Kaldır beni.